Antalya Büyükşehir Belediyesi iki bin on dokuz yılından bu yana inşa ettiği ve yenilediği derin deniz deşarj hattı sistemleriyle arıtılmış atık suyu deniz ekosistemine zarar vermeden güvenli bir şekilde tahliye ediyor.
Gazipaşa Atık Su Arıtma Tesisimizde arıtılan atık sular Hacı Musa Deresi'ne deşarj edilmekteydi. Bu tesisimize toplam uzunluğu iki bin yedi yüz metre olan bir derin deniz deşarjı hattı imal ettik. Tesisin derin deniz deşarjının çıkış noktasındaki derinliğimiz yaklaşık otuz sekiz metredir. Alanya ilçemizde bulunan Mahmutlar Atık Su Arıtma Tesisi'nin deşarj hattında bulunan üç yüz metrelik kısmı yeniledik. Konaklı Atık Su Arıtma Tesisi'nin deşarj hattının ilk denize çıkan kısmında kaçaklar ve kırıklar mevcuttu. Bunların tamiratını gerçekleştirdik. Okurcalar Atık Su Arıtma Tesisi'nde de hattın kopmuş olan iki yüz metrelik bölümünü yeniden tamamlayarak işletilmesinin devamlılığını sağladık.
Hem çevreyi koruyan hem de turizme katkı sunan bu sistemler Antalya için büyük önem taşıyor.
Çevre bizlere emanet ve geleceğe mirastır. Bu emanete sahip çıkmak ve sürdürebilmek için, gelecek nesillere aktarabilmek için ASAT Genel Müdürlüğü olarak tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.